Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Hatırlayacağınız üzere bir Ardahan Aralık ayı videosu çektim. Ocağı çekmedim çünkü Ocak Aralık'la aynıydı. Şimdi Şubat'ı çekeceğim. Etrafı göstereceğim ve karların çoğu erimiş durumda. Aşağısında da görüyorsunuz su var hepsi. Evet, burada tüyler var. Neden acaba? Yoksa bir kazın parçalanmışı. Derinin içinde beyaz bir sıvı var. Evet, şöyle etrafa bir gidelim. Bakın ezme videosu taşı. Evet, bu arada ikinci ezme videosunu da çekeceğim de ezecek bir şeyler bulamadım bir türlü. Evet. Kar çok güzel. Bakın şu kara erimiş durumda. Evet. Etrafa baksanıza, hava çok güzel. Yukarıda güneş parlıyor. Etrafın çoğu açılmış durumda. Yani karın çoğu erimiş durumda ama hala kar var. Ama çok az var. Evet, etraf bu şekilde şu anda. Diğer yerlere de gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir buz var. Şimdi bunu kıracağım. Lanet taşın üstüne çıkabilirsem. Oha, çok güzel. Tamam. Evet. Şimdi bunu yere atıp parçalayacağım. Evet, parçalarına ayrılmış durum. Parçalarına ayırdım, evet. Ağaca baksanıza. Şey ağaçlarına benziyor, filmlerde olur ya. Hayalet ağaçları, evet. Şu gölgelik yerde kar var, şurada. Kar yok mesela. Burada da inek bokuyla yapılmış tezek var. Evet, inek dışkısı. Bakın. Evet. Gördüğünüz şey inek dışkısı. Evet, burada da eriyen kar suyu buraya geliyor. Buradan akmış, burada buzlaşmış durumda. Evet, hala suylu olan var. Şurada da birkaç tane tavuk var. Tavuklar ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz da? Gacağı. Evet. Tavuklar. Şimdi diğerleri... Aa, Malur'un yanına gidelim. Malur neredesin? Malur'un yanına gidelim. Evet, Malur. Malur şu köşede saklanmış. Malur ne yapıyor Malur? Malur. Bakıyorsun öyle yine Malur bir kere de gülüyor. Dur sana Malur.
Malur malur. <laughs> Evet. <laughs> Keyfe baksana adamın malur. Evet, şimdi Malur'un yanında uzaklaşak. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz yeri size göstereceğim. Burayı hiç göstermemiştim sanırım. İçinde ne olduğunu göstereceğim. Evet. Merdivenlerden aşağıya iniyoruz yavaş yavaş. Ve karşımıza böyle Saman Dağı çıkıyor. Evet, şu köşeye ve şuradan da kaya doğru uzanıyor. Evet. Burada saman var arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz saman. Bunlar inekler yiyor. Evet, şurası kullanılmış durumda. Neyse çıkak burada. Korkutucu gözüküyor. Evet arkadaşlar, buradaki kar tepesi de çoğu erimiş durumda. Şurada görüyorsunuz su parlıyor zaten. Eriyor, evet. Burada inek dışkısıyla yapılmış dağ. Ya da tepe mi desem, evet. Şimdi üzerine çıkar. Evet, buradan batarım herhalde. Buradan çıkalım üstüne. Evet. Gördüğünüz gibi inek dışkısıyla yaptığım tepe. Evet. Etraf şu şekilde. Karların çoğu erimiş durumda zaten. Erimeye de devam ediyor. Evet, dağlar. Şu dağı size göstereyim. Şu gördüğünüz dağı görüyorsunuz. Hepsi bembeyaz. O dağlar çok yüksekte arkadaşlar. Evet, her neyse. Aa, şurada da gölet oluşmuş durumda. Şurada eriyen karın suyu buraya gelmiş. Bak su biraz buz tutmuş tabi. Bu mevsimde karın erimesi biraz anormal bir şey. Erimemesi lazım. Evet, evin içine girek. Peki ne var burada? Evet, burada hiçbir şey yok. Her zamanki gibi. Evet, hiçbir şey yok. Evet, şu kayanın üstüne bir çıkayım. Şuraya atlayak. Evet, bunlar düşmüyor neyse ki. Evet, şuradaki yüksek... Aa, kedi var aşağıda. Kedi ne yapıyor? Lanet olsun kedicik, buraya gel. Evet, bizi görünce kaçtı bak şurada. Piş, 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 piş. Piş, piş, piş. Evet, gelmiyor. Neyse, boş verin kedi. Evet, burası yıkıldığı için kedi içeriye girmiş. Şimdi size biraz konumdan bahsedeceğim. Şu karşıda gördüğünüz dağların arkasında Çıldır Gölü var arkadaşlar. Oraya gittiğiniz zaman Çıldır Gölü'ne giriyorsunuz. Şuradaki dağlarda ise Çıldır var. Şöyle biraz döndürdüğüm zaman şurada kuzeyde gittiğiniz zaman Gürcistan'a gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki karşıdaki dağı görüyorsunuz. Şuradaki dağın arkasında Ardahan merkez var arkadaşlar.
Şu bölgede mesela şu karşıdaki dağlara arkasına gittiğiniz zaman Artvin'e gidebilir. Birazcık şu tarafa da gittiğiniz zaman Erzurum'a gidebiliyorsunuz. Şu taraflara gittiğiniz zaman da Kars'a gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle tuhaf bir konumdayız. Yani etraf bu şekilde. Evet, başka göstereceğim bir şey kaldı mı? Kalmadı sanırım. Evet, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu dağları çok özledim. Yakında yaz geldiği zaman yine muhteşem videolarla da.